Ne oluyor burada? Aa! Oo. Hmm. Şimdi efsanevi yemek zamanı. İnekler hakkında ne biliyorsun ha dostum? Küçük bokçuk. Kahvaltıda. Pastırma. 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 Ve şimdi bekleyeceğiz. Aa! Hmm. Hmm. Uh. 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 What the fuck? No problemo.
Cidden beni burada tutacak mısınız?
Aslına bakarsan sana iki blok aşağıdayken zarar veremezsin. Yani evet.
Aa, özür dilerim.
Pekala, şurayı biraz aydınlatalım. İyi geceler Creeper.
İyi geceler efendim.
Creeper, bana Steve de.
Tamam. İyi geceler efendi Steve.
Ee, bu da olur herhalde. Creeper, sessiz ol.
Ben hiçbir şey demedim. Sadece bu çok güzel pürüzsüz toprağı inceliyordum. Çok güzel.
O zaman ses dışarıdan geliyor. Bu ne lan?
Emin değilim.
Ne oluyor lan? Ha? Ow. Kaç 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 kaç. Ee, nereye gitti? Bence bizden saklanıyor. Bekle, bir fikrim var. <clears throat> Oo, yo, güneş çıkıyor. Ateş yakıyor. Au, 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 au.
Beyin! Aa, belki de sonunda beynini kaybetmiş olması mümkün olabilir mi?
Kutsal Meryem, ateş yakıyor.
İşe yaramıyor, işe yaramıyor.
Lanet olsun sana şeytan, ateşin tanrısı. Ah.
Efendim?
Ne?
Efendim, buradayım. Efendim? Galiba beni duyamadı. Geliyorum efendim. Ha.
Yo hayır, sakın yaklaşma. Uzak dur benden Creeper.
Ama arkadaşı sanmıştım. Ben çok üzgünüm efendim.
Yo, kal orada. Kötü haberden başka bir şey değilsin.
Ama benim şu ana kadarki tek arkadaşım sizsiniz. Eğer sizi de kaybedecek olursam ben ben ne yaparım bilemiyorum efendim. Şimdi gidip elmasları kime veririm?
Sen az önce elmas mı dedin?
Evet. Ama siz arkadaş olmak istemiyorsunuz.
Sanırım sana bir şans daha verebilirim.
Vallahi de pişman olmayacaksınız efendim. Ben, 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 ben.
İşte şimdi sıçtık.
Çok üzgünüm efendim.
Hiç şaşırmadım.
Benim hatam. Ama yine de size bir hediyem var.
Oo süper. Sağ ol. Ama sen nereden buldun bunu?
Oh, bunun önemi yok.
Böylece kahramanlarımız cesaretle elmas arayışlarına devam ettiler. Ama onların haberi olmadan gölgelerin içinden gizemli bir şey onları izliyordu.
Hey Steve, hala varmadık mı?
Ne? Yolu bilen sensin.
<laughs> Biliyorum. Sadece çok sıkıldım yürümekten.
Wow. Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bu ben değilim.
Vay, bir güncelleme gelmiş.
Efendim, ben korkuyorum. Efendim. Efendim.
Kaç.
Şu an deniyorum. Hey dostum, bana yardım edebilir misin? Ah, ne ukala bir şey.
Aa, efendim.
Ne?
Dikkat et.
Sağ ol. Ee, yeni haber var mı?
Biz de elmas arıyorduk.
Creeper?
İyi, demek istediğim biz şey arıyorduk. Elmas.
Ne elmas? Ee, elmas eğlenceli bir şeymiş. Yalan söylüyorsun gerizekalı. Oo, gün ışığı. Hey Creeper. Ee, sana sormak istediğim bir şey var.
Evet efendim.
Sen hiç benimle en iyi arkadaş olmak istedin mi?
Um, özür dilerim efendim. Siz iyi misiniz?
Ah, iğrenç. Creeper, bak yerde ne buldum.
Oo, o bir X. Elmasları bulacağımız yer orası olmalı.
Şu anda biz büyük F O ağacının orada olmalıyız.
Oo, bebek bir slime. Aman tanrım, çok tatlı.
Ah, Creeper, o kim ya?
Onun adı Charles. Ona bir şapka verdim.
O değil. O. Ne oluyor lan? Boş ver, zaten haritaya bakmıştım. Haritayı aldım abi. Evet, her şey plana göre işliyor.
What does a Charles say?
Ah, şu elmaslar daha ne kadar uzakta.
Ha? Hey Creeper bak! Bu haritadaki köy. Hey! Merhaba. Efendim?
Bum bum adam arkanda. Ha, kaçın, koşun, hayatınızı kurtarın.
Kim? Creeper mı? Heh, bunun için endişelenme. Onu eğittim. Şunu izle. Creeper, otur.
Peki efendim.
Şimdi ayağa kalk.
Tamam.
Şimdi otur.
Tamam.
Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Aa dostum, bunu tüm gün yapabilirim.
Neden söylemedin?
Benim de bir evcil hayvanım var.
Tony!
Yo hayır hayır bir daha.